Konumda.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz. Aklımızdan bir şey tutacağız, o da bunu bilecek. Başlayalım. Hop.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Ne tutalım? Ee, araba tutalım. Araçtır. Aynen, evet.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Genellikle dört köşesi mi vardır? Evet. Dört köşe, aynen. Bakalım başka.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Hayır.
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey koyulur mu? Tabii ki de koyulur. Genellikle evet evet aynen konur. Konur. Şimdi oyuncak arabadan mı bahsediyoruz?
Hmm.
Normal araba.
İçine girilir mi bu şeyin?
Evet. Tabii ki de oğlum, arabanın için.
Peki bu şey hareket eder mi?
Evet.
Yüzebilir mi?
Evet.
Peki kiralanabilen bir şey mi?
Aa, yüzebilir mi diyor lan?
Yüzebilir mi?
Hayır.
Peki kiralanabilen bir şey mi?
Tabii ki de.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Hı, aynı anda birden çok kişi kullanamaz. İki direksiyonu yok çünkü. Değil mi beyler? Aynen yok.
Üzerine oturulur mu bunun?
Üzerine oturulur mu? Şimdi koltuktan mı bahsediyorsun? Arabanın tepesinden mi bahsediyorsun? Hmm, evet diyelim.
Uçabilir mi bu şey?
Hayır.
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Bazen.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Boyanabilir mi? Aynen boyanır. Çok iyi gidiyor lan. Ben olsam bilirdim bu kadar.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Çok komik. Hareketli bir parçası, hareketli bir tekerleği var. Evet.
Bu polisler tarafından kullanılır mı? Hani böyle e, amirim amirim.
Amire mamire.
Peki yolculuğa çıkarken çantana koyar mısın? Hmm.
Yolculuğa çıkarken çantanı nasıl koyacaksın lan? Bir dakika geri git.
Bu polisler tarafından kullanılır mı? Hani böyle e, amirim amirim olabilir mi yani?
Hayır.
Peki yolculuğa çıkarken çantana koyar mısın?
Hayır.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Tabii ki de. Akıllı çay bardağı.
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
Alakası yok.
Peki bir hırsız çalabilir mi bunu?
Tabii ki de çalar. Arabayı kim çalmayacak Allah aşkına? yirmi soruda bil...
Peki bu tuttuğun şey hakkında bir şarkı biliyor musun?
Ben bilmiyorum ama vardır. Bana mı soruyor? Vardır, var, evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geri zekalı çay bardağı. Hayır. Bekliyoruz.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya, istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha?
Hadi sor, hadi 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 hadi.
Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Tamam sor hadi, tamam sor. İkinci bir şansım var. Da, tamam hadi acıdım acıdım. Hadi tamam acıdım acıdım tamam hadi.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi.
Ne diyor lan bu?
E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Gerizekalı aynanı gösteriyorsun lan. Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Tamam hadi verdim.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam tamam hadi çok azimlisin. Hadi dostum. Aa, ama pes ettin ya. Ben pes etmeni istemiyordum. Neyse bir tane daha tutalım.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Ne tutalım ne tutalım. Kalem kalem. Aynen evet. yirmi soruda biliyor arkadaşlar.
Hmm, bu şey yenebilir mi?
Kalem. Şimdi yiyen geri zekalılar var. Bazen diyelim.
Tamam. Şimdi bu şey pişirilir mi onu söyle bana. Pişirilir mi? Ha?
Pişirip yiyen var mıdır lan kalemi?
Pişirilir mi?
Kalem pişirip yiyen var mıdır acaba? Acaba var mıdır? Bence yoktur.
Sen düşün düşün.
O kadar mal insan yoktur.
Oda sıcaklığında sıvı halde midir?
Kalem mi? Eritirsen evet. Hayır. Neyse gidelim.
Peki hmm, bu lezzetli bir şey mi? Hı?
Kimine göre lezzetli, kimine göre değil. Bazen yine.
Peki bunu cebinde taşıyabilir misin?
Tabii ki de.
Öf, peki bu pişirmeden yenir mi? Hı?
Pişirmeden yenir mi? Ha, ha. Zaten pişirmeden yenir. Aynen evet. Pişirmeden yenilir tabii.
Ha dur dur dur. Dur. Peki bu e, kabuklu bir şey mi?
Evet. Dışında kalıbı var. Tamam.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Şimdi en olarak evet. Ama boy olarak hayır. Hayır diyelim biz.
Hmm. Bu şey sıvı içerir mi?
Sıvı içerim. Kalem, kurşun kalemin içinde sıvı yok ben bildiğim. Hadi geç.
Yanabilir mi bu şey?
Yanar tabi oğlum.
Hmm. Üzerinde yazı var mı bu şey? Hı?
Şimdi markası vardır bunun. Bakalım. Bence vardır. Dur vardır vardır pardon. Kanka dur.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki?
Haydi akıllı.
Hmm. Üzerinde yazı var mı bu şeyin?
Evet.
Hı?
Evet tabi oğlum. Kalem üstünde markası yazar.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Genellikle kalemin dört köşesi yok. Kalemin üç köşesi de yok. Hayır değil. Hayır. Allah yanlış şey açtık lan. Tamam dur.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Evet. Tabii ki de oğlum kalem bu kalem. Allah Allah. Bu adam da bakkalda satılır tabii.
Bakkalda satılan bir şey.
Kalem oğlum kalem kalem. Bildin kalem ya.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Alet araç kalem aynen alet araç evet.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Hayır.
Peki kokusu var mı bu şeyin? Dur bakayım.
Kalem. Var var aynen var.
Ha? Var mı?
Yaklaşınca koklayınca var. Var var var.
Peki bağımlılık yaratır mı bu şey?
Kalem. Acayip yaratır. Yazdıkça bir daha yazasın gelir. Ne bağımlılığı lan. Kalem bu.
Tahtadan yapılmış bir şey mi peki?
Evet. Bir kurşun kalem tut.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Mal çay bardağı bildi lan. Hayret lan. Bu mu? Evet bu. Aferin lan. Zeki.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Şşt, yokum. Kanka görüşürüz. Neyse beyler bir videoda daha birlikteydik. Bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.